T K U Magazin T V YouTube kanalı ve T K U Magazin Dijital Dergi olarak İNNOMEK firmasının lansmanında bulunuyoruz. E, beyefendiyi tanıyabilir miyiz acaba?
Ee, Pınar Birlik Alanya e, çalışmalarımızı yapıyoruz. E, ismim Tuncer, soyadım Palu. E, Alanya'da vinç, forklift, kurtarıcı, yar-, yol yardım gibi işlerle iştigal ediyoruz. Onun dışında zaten bizim e, vinç, forklift'in yanında e, uygulama işlemlerimiz var. Bir inşaat sektöründeyiz aynı zamanda. Onların uygulamalarını yapıyoruz. Marketimiz var, e, yapı market olarak geçiyor. E, bu konularda çalışmalar yapıyoruz. Vinç grubuna yaklaşık e, üç sene oldu gireli. Vinç ve forklift grubuna daha önce uygulama ve yapı market olarak devam ediyordu. otuz yıllık bir firmayız. E, dolayısıyla şu anda Alanya'da Mahmutlar'da hizmet veriyoruz.
Peki e, İnnomek'i tanımanız nasıl oldu? Nasıl buldunuz müşteri? Şu anda bir lansmandayız. Siz de gelmişsiniz ta Alanya'dan bugüne buraya.
Evet, İNNOMEK'i e, tanımaya başladık. Yani şu anda bizim birçok ürünümüz Hidrokon tarafından yapıldı. E, Hidrokon'un e, ürünlerini kullanıyoruz. İNNOMEK'te de bir tanışmak istedik. E, görüşüyorduk önceleri. Şimdi bakıyoruz, gayet güzel, hoş e, ürünler var. İnşallah bundan sonra e, bize de nasip olur diyoruz.
İnşallah diyelim. Teşekkür ederim ilgi ve alakanız için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.